Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Zonguldak Barosu dünyadaki tüm çocukların maddi ve manevi varlıklarına, haklarına karşı yapılan her türlü saldırıların karşısında durmuştur ve durmaya da devam edecektir. Çocuk hakları alanında yaptığımız ve yapacağımız toplumu bilinçlendirme yönündeki çalışmalarla da hak ihlallerinin en aza indirilmesi ve zaman içerisinde ihlallerin yaşanmayacağı bir düzen için elinden geleni yapacak ve durmadan çalışacaktır.
Gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Biz Zonguldak Barosu Çocuk Komisyonu olarak dünyanın neresinde ve hangi ülkesinde yaşarsa yaşasın, ırk, renk, cinsiyet, dil, din, ulusal ya da toplumsal köken, mülkiyet, engellilik, doğuştan veya başka durumdan kaynaklanan ayrımlar dahil, hiçbir ayrım gözetilmeksizin her çocuğun eşit olduğu, eşit şartlarda büyüdüğü, eğitim aldığı, yaşam, sağlık, barınma, eğitim, sağlıklı, güvenli ve dengeli bir çevrede yaşama, temiz bir havayı soluma, temiz suya sahip olma, fikirlerini serbestçe beyan etme hakları, koruma, kollama ve katılma hakları olmak üzere diğer tüm haklarına sahip olduğu ve bu haklar konusunda bilinçli toplumların yaratıldığı barış, değer bilirlik, hoşgörü, özgürlük, eşitlik ve dayanışma ruhuyla yetiştirildiği, sevildiği, değer verildiği bir dünyada yaşamayı hedeflemekteyiz.
Bir dünya bırakın biz Yazalım üstüne sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara. Yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.